Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok besleyici, vitaminli bir kış çorbası yapacağım. Brokoli mercimek çorbası yapacağım. Bunun için malzemelerim bir su bardağı kırmızı mercimek, bir çay bardağı siyez bulguru kullanacağım. Yaklaşık iki yüz elli gram kadar brokoli, bir adet büyük boy soğan, bir adet havuç, bir adet pat-, patates, iki diş de sarımsak kullanacağım. Bütün malzemelerimi yıkadım, doğradım, tencereme aldım. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Yeteri kadar tuzunu ilave edeceğim. Tenceremin ağzını suyu, suyla dolduracağım ve haşlamaya alıyorum. Çorbam güzelce haşlandı. Ben, e, pürüzsüz hale gelecek şekilde blenderdan geçireceğim. Çorbamı tekrar ocağa aldım. Kısık ateşte kaynamaya bırakacağım. Bu arada üzerinin sosunu hazırlamaya başlıyorum. Çorbamın üzeri için iki yemek kaşığı tereyağı koydum. Kızarmaya başladığı zaman bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı da pul biber ilave edeceğim. Nanemi, pul biberimi ekledim. Böyle birkaç saniye karıştıracağım. Ve kaynamakta olan çorbamın üzerine sosumuzu dökeceğim. Evet, mis gibi de kokuyor. Son olarak da sosumu ilave ettim. Ve çorbam hazır. Tam bir kış çorbası oldu. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değil iseniz abone olup zil sesini açarsanız sevinirim. İnşallah güzel videolarda görüşmek dileğiyle.